Herkese merhaba arkadaşlar. Bu dersimizin konusu yerin katmanları. Hem 10. sınıf hem de TYT sınavına hazırlanan arkadaşlarımız için yerin katmanları bilinmesi gereken bir konu. Deprem, volkanizma, epirojenez ve orojenez konularının anlaşılabilmesi için de yerin katmanlarının tanınması gerekiyor. Zaman zaman da doğrudan yerin katmanları ile ilgili sorular çıkabilmekte arkadaşlar sınavlarda. Dünyamız yani yer arkadaşlar, yerkabuğu, manto ve çekirdek olmak üzere 3 farklı katmandan oluşmaktadır. Bu katmanların oluşmasının sebebi dünyanın eksen hareketidir. Dünya kendi ekseni etrafında dönerken arkadaşlar hafif olan malzemeler dışa doğru savrulmuş ve orada soğuyup katılaşarak yer kabuğunu oluşturmuş. Ağır olan malzemeler ise dışa doğru savrulamadığı için içte kalmış ve dünyanın merkezini yani çekirdeği oluşturmuş diyoruz. Şimdi yer kabuğuyla başlayalım. Yer kabuğuna aynı zamanda litosfer ya da taşküre de denilmektedir. Yer kabuğuna litosfer ya da taşküre de diyebiliriz. Taşküre. Yoğunluğu, sıcaklığı ve kalınlığı en az olan katmandır. Bu ne demek arkadaşlar? Örneğin yer kabuğundan, mantodan ve çekirdekten aynı büyüklükte bir parça alırsak, bakınız yer kabuğundan aldığımız zaman bu parça 2,7 gram, mantodan bu kadar bir parça alırsak 3 gram, çekirdekten böyle bir parça alırsak 10 gram civarında gelmektedir. Yani ağır olan malzemeler nerede toplanmış? Merkezde toplanmış. Hafif olanlar, yoğunluğu az olanlar yer kabuğunda toplanmış arkadaşlar. Unutmayalım, yoğunluğu, sıcaklığı ve kalınlığı en az olan katman yer kabuğudur. Karalarda 25-80, okyanus tabanlarında 5-8 kilometre civarındadır. Yani okyanus tabanlarında ince, karalarda daha kalındır. Unutmayalım arkadaşlar. Özellikle sıra dağlarının olduğu yerlerde yer kabuğunun kalınlığı fazla. Okyanus tabanlarında ise yer kabuğunun kalınlığı biraz daha azdır. Sial ve sima olmak üzere, sial, sima olmak üzere iki farklı katmandan oluşur. Sial üst kısımda, sima alt kısımda. O zaman sialin yoğunluğu daha az. O yüzden üstte arkadaşlar. Siale aynı zamanda karasal kabuk olarak da ifade edebiliriz siali. Bakınız neden karasal kabuk? Çünkü karaların altında sial kalın olduğu için karasal kabuk. Sima ise arkadaşlar silisyum, magnezyum demektir. Okyanusların altında kalındır. Şu şekilde çizelim bakınız. Sima, sial. Okyanusların altında sial daha kalın. Karaların altında sima daha kalın arkadaşlar. Yerkabuğu bir bütün değil, levha ya da plaka denilen parçalardan oluşur. Yani üzerinde yaşadığımız bu yerkabuğu, üzerinde madencilik yaptığımız, tarım, hayvancılık, ulaşım, yerleşme gibi faaliyetler yaptığımız yerkabuğu aslında bir bütün değil, parçalardan oluşuyor. Ve bu parçalara ne deniyormuş arkadaşlar? Levha, plaka ismi veriliyor. Şu şekilde bölebiliriz yer kabuğunu. Bakınız. Şuradan böldüm. Bir levha. Hatta bir de buradan bölelim.
Demek ki bunlar bütün değil parçalardan oluşuyor. Onlara da levha ya da plaka ismi veriliyor. Yer kabuğuyla bilmemiz gereken üçüncü özellik arkadaşlar, yaklaşık 33 metrede sıcaklık 1 derece artar. Yani yer kabuğunda derinlere doğru her 33 metrede sıcaklık 1 derece yükselmektedir. Bu da önemli arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Yalnız bu özellik manto ya da çekirdek için geçerli değil. Sadece yer kabuğunda 33 metrede sıcaklık 1 derece artar. İkinci katımız manto. Yer kabuğunun altında çekirdeğe kadar uzanır. Evet, yer kabuğunun hemen altında manto katmanı bulunuyor. En fazla hacme sahip olan katmandır. Yani yeri oluşturan, dünyayı oluşturan malzemenin %84'ü arkadaşlar mantoda bulunmaktadır. Mantodaki malzemeye magma ismi verilir. Yani mantoda sıcaklıktan dolayı erimiş halde bulunan, biraz akışkan hamur kıvamında bulunan malzemeye magma ismi verilir arkadaşlar. Eğer bu magma çeşitli kırıklardan, bakınız buralara az önce çizmiştik, levha sınırlarından, levha parçaların sınırlarından yeryüzüne çıkarsa ismi lav olur. Yer kabuğunun hemen altında magmanın üst kısmına astenosfer denir. İşte arkadaşlar daha çok buralardan soru geliyor. Bunu unutmayalım. Mantonun üst kısmına, yer kabuğunun hemen alt kısmına, şurası bakınız sınır değil mi? Buraya biz ne diyoruz? Astenosfer. Burası önemli. Yer kabuğunun hemen altında magmanın üst kısmında astenosfer katı bulunur. Konveksiyonel akımlar yani yükselim, lav akıntıları yer kabuğunda tektonik olaylara neden olur. Deprem, volkanizma, orojenez ve epirojenezi oluşturur. Yani arkadaşlar bir sonraki derste daha detaylı göreceğiz. Şimdiden söyleyeyim. Bu astenosfer katında konveksiyonel akımlar var. Burası hareketli. Buradaki hareket üstteki levhaları da hareket ettiriyor. Bunun sonucunda volkanlar patlıyor, deprem oluşuyor. Orojenez yani dağ oluşumu ve epirojenez dediğimiz kıta oluşumu hareketleri yani iç kuvvetler buradaki astenosferdeki konveksiyonel akımlar neticesinde gerçekleşiyor diyoruz. Ve geçiyoruz yerin, dünyanın çekirdek katmanına. İçinde demir ve nikel vardır. En fazla bulunan malzemeler neymiş arkadaşlar? Demir ve nikel. Ağır kürede denilmektedir. Ağır küre. Zaten ağır olduğu için malzemeler nerede toplanmıştı? Merkezde toplanmıştı. Diğer ismi barisfer arkadaşlar. Bazı kaynaklarda görürseniz şaşırmayın. Barisfer de denilmektedir. Yoğunluğu, sıcaklığı ve kalınlığı en fazla olan katmandır. Demek ki en kalın katman neresi arkadaşlar? Çekirdek. En ince katman yer kabuğu. En sıcak katman çekirdek. En soğuk katman yer kabuğu.
Dış çekirdek sıvı haldedir. Dış çekirdek sıvı. İç çekirdek katı haldedir arkadaşlar. Sıcaklık 5000 dereceden fazladır. 5000 dereceden fazladır. İçeriye doğru geldikçe sıcaklık ne yapıyor? Yerin merkezine doğru artmaktadır. Unutmayalım, derinlere doğru gidildikçe yoğunluk, kalınlık ve sıcaklık artar. Dünyanın merkezine doğru gittiğimiz zaman yoğunluk, kalınlık ve sıcaklık artar. Hacim artmıyor arkadaşlar. Hacim nerede fazla? Mantoda fazla. Dünyanın, yerin hacminin %84'ünü manto oluşturuyor. Bilmemiz gerekenler bunlar arkadaşlar, yerin katmanlarıyla ilgili. Şimdi konuyla ilgili soru çözümüne geçelim. Yoğunluğu ve sıcaklığı en fazla olan katman nokta noktadır. Evet. Yoğunluğu ve kalınlığı en fazla olan katman hangisi arkadaşlar? Çekirdek katmanıdır. Eğer konuyu öğrendiyseniz bu sorulara cevap verebilmeniz gerekli. Nokta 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 sial ve sima katmanlarından oluşur. Sial ve sima neyin katıydı? Neyin içerisinde bulunuyordu? Yerkabuğu ya da litosfer iki katmandan oluşuyordu. Sial ve sima katmanları. En fazla hacme sahip olan katman nokta noktadır. Evet. En fazla hacim, yani dünyanın %84'ü. Neredeydi? Manto değil mi? Astenosferdeki nokta nokta akımlar yer kabuğunu hareket ettirir. Astenosfer neresiydi? Yer kabuğunun altı, magmanın üst kısmı. Hangi akımlar vardı? Konveksiyonel. Konveksiyonel akımlar. Bir maden ocağının girişinde sıcaklık 12 derecedir. Madenin en derin yeri 660 metre derinliğe sahip olduğuna göre burada sıcaklık kaç derecedir? Bunu nasıl yapacağız arkadaşlar? Şu şekilde düşünelim. Şurada bir madenin girişi var. Aşağıya doğru geldik. Burası 660 metre derinlikteymiş. Girişte sıcaklık 12 derece ise burada sıcaklık kaç derecedir? Nasıl yapacağız? Kural neydi? 33 metrede sıcaklık 1 derece artmaktaydı. 660 bölü 33 20. O zaman 20 derece daha sıcak olacak. 12 artı 20 eşittir 32 derece sıcaklık vardır madenin en derin yerinde. Çünkü 660 metre ne yaptık? Derine indik. 33 metrede 1 derece artıyorsa 660 metrede 20 derece artar. Girişte 12 derece olduğuna göre madenin en derin yerinde 32 derecedir diyoruz arkadaşlar. Sial nokta noktanın altında kalın, nokta noktanın altında incedir. Sial arkadaşlar silisyum, alüminyum katı, karaların altında Karaların altında kalın, okyanusların altında incedir. O yüzden siale kıtasal kabuk, simaya da okyanusal kabuk ismi veriliyor idi arkadaşlar. Yedinci sorumuz. Çekirdek nokta nokta ve nokta noktadan oluştuğu için nife denir. Nikel, demir. Nife. O zaman nikel ve demirden oluşmaktadır. Nokta nokta yeryüzüne çıkınca lav ismini alır. Mantodaki magma değil mi arkadaşlar? Magma yeryüzüne çıkınca lav ismini alır. Dünya kendi ekseni etrafında hızla dönerken yoğunluğu en az olan malzemeler savrulmuş, soğuyup katılaşarak nokta noktayı oluşturmuştur. Neyi oluşturmuştur? Yer kabuğunu ya da litosferi oluşturmuştur. Yer kabuğu bütün olmayıp irili ufaklı birçok plakadan oluşur. Nokta noktadan oluşur. Levha. Levhadan oluşur. Unutmayalım. Büyükleri 12 tane, daha küçük birçok levha var. Dünya yani yer 12 tane büyük levhadan oluşuyor. Şimdi doğru yanlış sorularına geçiyoruz. Yerin en kalın katmanı mantodur. En kalın katmanı neresiydi arkadaşlar? Yanlış. En kalın katman çekirdek olacak değil mi arkadaşlar? En kalın katman çekirdek. Dünyanın merkezine gönderilen sismik dalgalar dış çekirdeğin sıvı olduğunu gösterir. Evet arkadaşlar, biz dünyanın merkezine 6370 kilometrelik dünyanın merkezine ulaşmış değiliz. Bilim adamları sadece buradaki bilgileri tahmin yoluyla ortaya çıkarıyorlar. Bu tahminlerden biri de sismik dalgalar gönderiliyor. Oradan gelen tepkiye göre dış çekirdeğin sıvı olduğu tahmin ediliyor. Doğru. Yerin derinlikleriyle ilgili diğer bilgileri nereden elde ediyoruz? Deprem dalgalarından, gönderilen sismik dalgalardan, yeryüzüne çıkan lavlardan ne yapıyoruz? Veya maden çalışmalarından yerin derinlikleriyle ilgili bilgi elde ediyoruz. Magmada sıcaklık 5000 dereceye kadar ulaşır. Magmada sıcaklık 5000 dereceye kadar ulaşır. Hayır arkadaşlar, magmada sıcaklık yaklaşık 700 ile 2000 derece arasındadır. 5000 dereceye kadar nerede ulaşır? Çekirdekte ulaşır ve 5000 dereceyi geçer. Buna da yanlış diyoruz. Yerkabuğu yüksek dağların altında daha kalındır. Bir dağ çizecek olursak şu şekilde bakınız. Burası da yerkabuğu olsun. Şurada okyanus olduğunu düşünürsek arkadaşlar. Yerkabuğu dağların altında daha kalındır. Ovaların altında daha incedir. Okyanusların altında daha da incedir. Bize şu şekilde bir soru sorulabilir. Bakınız.
Burası Kayalık Dağları. Burası Ant Dağları. Burada Atlas Dağları var arkadaşlar. Burada Alp Dağları. Burada Himalaya Dağları. Buralarda okyanusların altına göre yer kabuğunun kalınlığı daha fazla. Okyanuslarda yer kabuğu ince. Ama bu karalarda fazla, sıra dağların, yüksek dağların olduğu yerlerde daha fazla. Bir dünya haritası verilip buralar işaretlenirse 1 numara, 2 numara, 3 numara. Hangisinde yer kabuğu daha kalındır? Himalaya dağlarının olduğu yerde kalındır. Ondan sonra karalarda kalındır. Ondan sonra okyanuslarda en incedir. Böyle sorularda çıkabilir. O yüzden neyi bilmemiz gerekiyor? Dağların yerini de bilmemiz gerekiyor mutlaka. Yer kabuğu yüksek dağların altında daha kalındır. Doğru. Mantodaki konveksiyonel akımlar depremlere neden olur. Evet, magmanın üstünde astenosfer katı vardı. Buradaki akıntılar, konveksiyonel akımlar depremlere, volkanizmaya neden olmaktadır. Hacmi en fazla olan katman mantodur. Evet. Malzemenin %84'ü manto katındaydı. Doğru arkadaşlar. 7. sorumuz. Dünyayı oluşturan malzemenin yoğunluğuna göre sıralanmasının nedeni dünyanın eksen hareketidir. Doğru. Yer kabuğunda derinlere inildikçe 200 metrede sıcaklık 1 derece artar. Hayır arkadaşlar, 200 metrede değil, 33 metrede 1 derece artar. 200 metre kafamızı nereden karıştırıyor? Atmosferde yükseldikçe sıcaklık 200 metrede 1 derece azalırdı. Onunla karıştırmayalım. Yanlış diyoruz. Mariana Çukuru 10.994 metre dünya üzerinde bilinen en derin noktadır. Evet arkadaşlar, burası Japonya ile Filipinler arasında bulunmakta olup dünyanın en derin noktasıdır arkadaşlar. Dünyanın en derin noktasıdır Mariana Çukuru. Yani şu bölgede arkadaşlar. Dünya üzerinde de göstermiş olalım. Doğru dedik. Yer kabuğunu oluşturan levhalar sabittir. Hayır arkadaşlar, levhalar tıpkı bir geminin okyanusta hareket ettiği gibi magmanın üzerinde, yani konveksiyonel akımlar nedeniyle bir geminin denizde, okyanusta hareket ettiği gibi levhalarda hareket etmektedir. Sabit değildir. Yanlış. Değerli arkadaşlar, yerin katmanları konusu sona erdi. Bir sonraki dersimizde levha hareketleri, yani levha tektoniği konusunu işleyeceğiz. Görüşmek üzere. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.